Merhaba arkadaşlar. Bugün Üzümlü'deyiz.
Evet, Üzümlü'ye geldik yine.
Yine. Ve <laughs> Bugün yaprak toplamaya geldik arkadaşlar bahçeye.
neden acaba? Ben de toplayacağım.
<laughs> Ahsen Melike'yi görüyorsunuz arkada merdiven tırmanmaya çalışıyor ve çıktı, başardı. Mısır yapacağız. <laughs> Pişireceğiz. Sonunda çakmağı buldum Mehmet.
Bilemiyorum ya. Bir saattir.
Bir saat. <laughs>
Bir saattir uğraşıyorum.
Ay, ne yaptın öyle?
He?
Sihirli güçlerini mi kullandın?
Bak şimdi bak. Öyle üfle.
<laughs> Burada ne yakaladım ben? <laughs>
Kolay gelsin. Valla ne yaparsınız? Evet, bu ağaçların dipleri.
Şimdi yaprak toplama zamanı. Kışa hazırlık yapıyoruz. Yaprakları salamura yapacağız. Kışın sarıp sarıp yiyeceğiz, değil mi?
İnşallah. Allah ağız tadıyla yedirsin abam.
<laughs> Amin.
Vişneler kızarmaya başlamış.
Geldim geldim.
Kokusu falan çok güzel ya.
Evet, üzümlünün hem üzümleri hem de yaprakları olsun gerçekten çok lezzetli, bambaşka bir aroma var.
Aroması var, evet.
Değil mi?
Çok ürün olmuyor ama az olsa da lezzetli oluyor.
Ya her yörenin kendine göre lezzeti vardır tabii ama yani
Üzümlü başka.
üzümlü başka, üzümlü ayrı bir güzel ya.
Evet.
İşimiz uzun. Oo.
Ben topluyorum. Mehmet kameramanlık yapıyor. Asistanım Ahsen Melike de vardı ama nereye kayboldu? Bilmiyorum. Yardımcımız.
Yaprakların olduğunu nasıl anlıyorsun Tuğba Hanım?
Genelde uç kısımlardan alıyoruz. Taze ve büyük. Üzümleri gölgeleyen yaprakları almıyoruz. Ki üzümler güneşte yanmasın diye. Bahçe turu videomuz çok beğenildi arkadaşlar. Sizden gelen mesajlar bu yönde.
İlginize teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ondan yaprak toplama videosu çekelim dedik. Çünkü insanlar seviyor böyle doğanın içinde bir yerde bahçeyle uğraşmayı.
Kesinlikle ya. Doğanın içinde olmak herkesin isteyeceği bir şey.
Bu yaprakları görünce kısır istedi canım.
Annemin de söylediği gibi yeşilliği, yaprakları görünce insanın canı kısır istiyor.
Bir gün onu da yaparız.
Evet.
Tabii.
Bugün mangal yakmayı düşünüyoruz. Ama başka bir günde inşallah kısırımızı yapar geliriz, değil mi?
Yani.
Mis gibi kokuyor. Çok güzel bir kokusu var.
Bakıyoruz mısırımız pişti mi? Oo, kaynıyor.
Ahsen Hanım. Ahsen sonunda yanımıza teşrif edebildi. Değil mi Ahsen Hanım? Oh! Üzümü tutmuş, bu ne ediyor? <laughs> Şu üzümler olacak, büyüyecek, sen yiyeceksin değil mi?
Evet.
Sen bana yardım etmek için mi geldin?
Evet.
Hadi gel yardım et o zaman.
Yok, ben oraya oynayacağım.
Oynamaya gitme. Bana yardım et lütfen.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Tuğba Hanım, Tuğba Hanım, topladın mı tefekleri?
Topladım. Hem de var ya bir sürü, bir çuval. <laughs> Bir poşet tam dolmadı ama yemek yedikten sonra tekrar devam ederim.
Evet.
Çünkü çok acıktım ve güneşten başım ağrımaya başladı. Annem bunlar biraz daha olacak, öyle yiyeceğiz,
Yok.
Armut.
tamam mı?
Anne, anne.
<laughs>
Ceviz.
Bak şunu göstersen maşallah ne kadar güzel. Çatak çatak. Ahsen Melike, cevizler biraz daha büyüyünce sen yiyeceksin değil mi?
Kayısı ağacında maalesef birkaç tane var.
Burada da elma ağacımız var. Ama fazla elmamız yok sanırım. Şöyle şurada göstereyim. Mehmet Ustam, ne hazırlıyorsun bize?
Tuğba Hanım, bugün de yine tavuk mangal olacak menümüzde. Hava güzel. Biliyorsunuz biz de mangalsız olamayız.
<laughs> Evet.
Bana ne
Şu meşhur hamamımızı yine gösterelim. <laughs>
Et tavuk işini bitirdik. Şimdi mısırları döşedik. Gösterelim Tuğba Hanım. Şahane. Evet, karnımızı doyurduk Tuğba Hanım.
Evet.
Yeniden yaprak toplamaya devam ediyoruz.
Evet. Enerjiyi depoladık.
Ve iş yapmaya devam.
Burada küçük bir misafirimiz var. Bir bakayım bir. Ana. Kedi pisicik. Kızım gördün mü kediyi?
Gördüm.
Ne diyor kedi?
Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor? Acıktım.
Sence ne diyor Zümra?
Hem bence karnı acıkmış diyor.
Karnı acıkmış, evet. Bence de sanki karnı aç gibi. Baksana.
Neden karnı aç gibi?
Mehmet Bey.
Bu yaprak olur mu? Olabilir.
Bakayım. Küçük. Bu biraz küçük.
Küçük olsun. Tamam, yaprak dediğin. Şu yaprak.
Üzümlerin üzerindeki yaprakları almıyoruz. Şemsiye görevi görüyor.
Mesela Tuğba Hanım, şu yaprak olur mu? Göstereyim. Bu olur mu?
O yaprak olmaz Mehmet Bey. Niye olmaz sor bakalım.
Niye olmaz?
Çünkü o üzüme şemsiye görevi yapıyor.
Tamam. Başka sorum yoktur Hakim Bey.
<laughs>
Şu yaprak olur mu?
O olabilir. Memoli. Bak. Bu yaprak olur niye?
Bakıyorum.
Dokunduğun zaman böyle taze olduğunu hissediyorsun.
Evet.
Ve çevresinde üzüm de yok. Büyüklüğü de gayet iyi.
Hı.
Böyle yaprakları alıyoruz.
Zümra geliyor. Zümra, ne haber? Peşinde kim var?
Gelin halam.
Ahsen geliyor.
Ahsen ve Zümra. Gelin bakalım. Evet, bunlar benim asistanım. Gelin asistanlarım, gelin. <laughs> Evet, görüyorsunuz. Yönetmen gibi duruyorlar aslında.
Şapkan çok güzelmiş kızım.
Bugün de güneşi batırdık arkadaşlar. Çayımızı içip artık köydeki evimize gideceğiz. Güzel bir gündü. Pikniğimizi yaptık. Yaprağımızı topladık. Sence nasıldı Mehmet Bey?
Bence de güzel bir gündü.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.